Düzce'de köydeyim abi, o sesi ve sallanmayı unutmayacağım. yüz elli kilo adamım yataktan attı beni. Baba deprem kötü şey. Deprem gerçekten korkutucu bir şey. Defalarca konuştuk ama ben deprem gecesi uyku düzeni yaptığım için işte uykum var yani, derin uyuyorum. Bir de o gece kusursuz uyuyayım diye bütün böyle işte alerjik durumlarımı fixledim. Arkadan papatya çayı falan içtim. Güzelce uyuyorum. Düşün, ona rağmen uyandım ya. Nasıl bilinçaltı varsa sallantıyı hissettiğim an donla böyle diye kalktım. Benim salondaki spermler birbirine vuruyor. Sallanıyor. Bekledim, bekledim, bekledim. Hani biraz daha abartılırsa sallantı fırlayacaktım. Sonra oturdum hemen Instagram açtım zaten. Yattım yatağa geri. Dedim korkan arkadaşlar vardır şimdi, birkaçını yakalarım belki yani rahatlatırım. Büyük deprem yaşamazsınız inşallah da büyük depremi yaşamayanlar şuna bile abi yüreğim hopladı çok korkutucuymuş falan demişler. Allah daha fazlasını yaşatmasın diyeyim. Bize çok koymuyor bunlar artık. doksan dokuzunu yaşayan adamlara koymuyor baba. Bunu böyle övünerek anlatmıyorum, yanlış anlamayın ya. O çok kötüydü ya. O çok kötüydü ya. yirmi bin kişi öldü oğlum. on yedi bin beş yüz kişi, on sekiz bin kişi öldü ya. Düşünebiliyor musun? Baboli canlıda yakalanmış. altmış ya şimdi videosunu, bakarız ona. Düzce'de hissedilen çok fenaydı. Eminim oğlum, boru beş şiddeti değil ki bu. Nereden baksan altı ya. altı, altı bir miydi? altı mıydı? Kaçtı? Deprem fobim hiç geçmeyecek. Abi işte bizim sıkıntımız o. Biz depremden korkmamalıyız aslında. Bizim depremden korkmamamız gerekiyor. Doğal afet dediğin şey mücadele edemediğin noktada korkutucu olmalı. E biz de mücadele edemiyoruz ülkecek. Yani böyle bir gerçek var. Doğal olarak da korkuyoruz. Niye? Dikkat edin, sallantıdan veya depremden korkan insan yok. İnsanların korkusu benim de dahil olmak üzere enkaz altında kar- kalma korkusu. Hatta birçok kişi ölmekten bile korkmuyor böyle bir durumda. O şekilde enkaz altında kalacağım diye korkuyor. Benim de çocukluktan beri korkum o. E bu da ne demek? Bir binanın yıkılabilir olması demek. Ha en baba binayı yap, on bir şiddetinde yok da yani on şiddette deprem vurdu mu yine yıkılabilir. Ama bizde o güven yok işte ne yazık ki. Reis her deprem olduğunda tam o sırada uykuda olursam rüya deprem olduğunu görüyorum. Hayır aslında öyle değil o işte. Yanıltıyor seni. Sen aslında harbi depremi hissediyorsun orada. Bende de öyle oldu geçen gün. Uyandım böyle deprem oluyor diye uyandım. Bir baktım deprem oluyor. Rüyada gibi hissettim orada zaten.
Benim bir korkum yok öyle bir deprem olursa. Olabilir, herkes korkmuyor canım. Ben korkarım, ben korkuyorum mesela. Ben çocukluktan beri hep şeyim. Ee, ulan hani bir şekilde deprem bölgesinden uzak bir yerde yaşayayım. İşte yapabiliyorsam, maddi durumum müsaade ederse müstakil evde oturayım. Ama o da çözüm olmuyor. Annem baban apartmanda oturuyor. O oluyor, bu oluyor derken hep bir korkusu var yani üzerimizde. Vay Tukan abi, beklemiyorduk seni bugün. Vallahi çat diye açtım. Yalan yok, ekiyordum yalın yayını. Ulan dedim bugün de açmayayım. Cuma, cumartesi, pazar koyarım amına koyayım. sekiz dokuz saat, on saat yayarım. Sonra uyku düzeni aklıma geldi. Mertler de dedi ki abi sonra çok stres oluyorsun. O yüzden önlemimizi alacağız abi yani. Bize düşeni yapacağız madem öyle. İyi yayınlar Öz abim, hoş geldin. Okulda kafamla dalga geçmiş gibi göt gibi dedim ben Cumhur'un. Niye dediler lan göt gibi kafam var diye? Abicim bir kız, biz deprem konuşuyoruz. Öğrenci bey kız peşinde. Abicim bir kız daha demin benden ayrıldı ama tamamen yanlış anlaşılma oldu. Kız yazdı mesela, çok yanlış anladı. Ne yapmam lazım? Her yerde engelledi beni. Yani vahiy yoluyla iletişim kurmayı dene. Ne bileyim oğlum, git kıza anlat derdin işte, ben bu yüzden bu yüzden böyle oldu diye.